Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft yeni serimize kaldığımız yerden 3. bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir maden kazdım. Burada duvar vardı. Creeper patlattı. Buraya böyle bir yer açtı. İşte öyle oldu. Falan filan. Ben niye bu kadar hızlı anlattım onu da bilmiyorum. Meşalem az kaldı ya. 64 tane meşalem vardı benim. What? Huydan meşale yapalım. Verdik. Şöyle yap. Tamamdır. Kömür fazlasıyla var. O demir bulduk. Şöyle kır abi demiri de. Ha bu arada demir de topladım biraz. Şimdi madene girmek bazen sıkıcı oluyor videolarda. O yüzden arkadaşlar şey yaptım. Ben de video dışında kazdım biraz. 35 tane var şu ankilerle birlikte. Oğlum nereye gidiyoruz ya? Örümcekler bizi ısırmasın. Zehirleme, zehirleme. Lan manyağa bak vurmuyor da. Abi şuralarda bir yerlerde örümcek ağlı bir yer var değil mi? Aynen bak. Da spawnerları var. Ben örümcek ağına takılmadan abi. Şöyle sizin o spawner'ı bir kıram ben. Onu değil, altındakini kıracağım. Altındakini off. Kır abi şunu. Kır artık. Kırdık. Tamam. Orada bir tane daha spawnerları var. O alan ne kadar yakın. Tamam, bunu da kırdık ve demir var. Vay hazine. Ah. Ha salak. Ben şuradan geçeyim bir. Lan. Bir an. Aa! Lan lan. Hayvan herif. Niye vuruyorsun? Kim okluyor lan beni?
Oo, buralarda neler var böyle? Torpaklı torpak. Senin kafana. O oku çıktı. Oku da çıktı, boku da çıktı. <laughs> Yılın esprisi. Oo. Burada bir lavcık var. O zaman abi ben... Abi ciddi misin? Neyse şurada odun var. Neyse ki. Ama ben şu tahta kılıcı niye yanımda taşıyormuş? Lan. Allah'ım. O aklım şimdi aklıma geldi. Mal gibi taşıyoruz bunu. Yak abi şunları. Gerizekalı vurma. Lan git. Of. Ben de lava düştüm sandım. Ödüm koptu. Şöyle az geri duralım da. Şimdi. Tüy gerekli değil abi. Bu gerekli değil. Başka gereksiz olan yok herhalde. Tamamdır, bu kadar. Kendimize bir demir set falan çekmenin vakti geldi herhalde. Niye geç kırılıyor ya? Şöyle bir tane daha. Okey. Demir iş ama balta falan, balta için falan işte odun gerekiyor. Hemen şuradan bir tane fırınımızı yapıyoruz. Fırın. Fırın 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 fırın. Fırın. Daha bir tane daha yapayım. Bir tane daha, tamam. Hızlıca pişsin diye. Hop hop. Ben de hop buraya. Şimdi sana bu kadar demir. Şimdi birazını al. Tamam. Sana bu kadar demir. Bu kadar da kömür vereyim. Sana bu kadar demir. Bu kadar da kömür vereyim. Sana hiçbir şey yok. Sana da demir, sana da kömür. Alın pişirin bunları. Ben de şuradan iki tane alayım şuradan. Bir tane balta yapayım, toplayayım bir sürü.
Niye kırılmıyor oğlum bu ya? Of. Şimdi ekmek yiyelim birazcık. Ve çubuk. Buradan 3 tane demirimiz olmuş bile. Ve buradan gelip balta. Şuradan şunun bir sürü şey toplayıp kendime bir chest şey yapmak istiyorum. Zırh yapmak istiyorum. Kalkan yapmak istiyorum. Kova yapmak istiyorum. Nether'a gitmek istiyorum. Nether'dan da bir şeyler toplamak istiyorum. Ve dünyanın sonuna doğru yol almak istiyorum tekrardan. Senin kafana lan neyini kırdın? Pislik. Hain. Adam öldürecek beni gelip de ya. Şuraya bir duvar falan mı çeksek? Akın ediyor resmen. Şöyle bunları da gır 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 gır. Tamam gırık. Bunu da gır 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 gır. Gır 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 gır. Bunu da gır gır. Bunu da gır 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 gır. Hiç sanki karşımıza sandık çıkmadı ya. Evet, odunlar yukarıda kaldı. Tamamdır. Aldık. Şimdi hemen kendime bir tane şuradan kalkan yapacağım abi. Kalkan. 5 tane kalkan yapabiliyormuşuz şu an. Kalkanım nerede? Kalkanım burada. Kalkanı tak. Şimdi bunlar diğerlere demirlerini bitirmiş. Bu da bitirmiş. Şöyle bundan da alalım. Oh lan bir sürü demir. Bir de bunu. Oh 31 tane. Şimdi ilk bir ben silah malzemelerini falan yapayım. Çünkü onları yapmadan chestleri yaparsam gerekli şeylerimiz olmayabilir. Şimdi kılıç mılıç yapacaksam sonra yaparım onu. Bir tane kürek.
Yani, oğlum bir an demir bitti sandım. Ne oluyor dedim. Dur. Bir tane kürek yaptık. Bunu yapalım. Yani küreğimizi şöyle alalım. Şöyle şöyle. Bunu böyle. Evet. Tamamdır. Bitti. Tamam, şimdi chestleri yapabiliriz. Yani şunları. Bir tane bundan yaptım mı? Yok. He, envanter dolu. Sonra şunu at. Bunu al. Bunu giy. Bunu at. Ondan sonra bunu, dur bir dakika. Şunu at, şunu at. Bunu giy. Giysene. Lan. Bunu at bir. Lan. Ay ben böyle şeye. Of. Tamamdır. Şimdi bir de ne vuruyorsun gelip de? Ne vuruyorsun gelip gelip? Allah Allah ya. Manyak psikopat gerizekalı örümcek. Şuradan pantolon yaptık. Sıra ayakkabıda. Ayakkabı. Şunu at. Şunu şuraya koy. Koysana. Lan koy. Koysana ya. Of. Ayarlardan bir şey mi yapmam lazım? Az önce boş yer var. Koymuyor ya. Sen de ne patatesmişsin bir git. Bitti mi? Bu kadar mıydı?
Oğlum daha 8 tane var ya. Ben crafting'deymişim. Değilmişim ya. Of, sinirlerim bozuldu. Bunu da tak. Tamamdır. Gelip gelip bana vuruyorsunuz bak. Gelip gelip bana vuruyorsunuz. Gel. Ben de sana vurayım işte böyle gelip gelip. Ha bir de kova yapacaktım doğru. Kova yapalım şuradan. Tam bir tane kova yapabiliyormuşuz. Bir tane bir tanedir olsun. Ekmeğimizi şuraya alalım. Tamamdır. Şurada mı var? Lavda <laughs> yanıyormuşuz bir de. Hadi abi. Git artık. Video bitecek. Gitmiyor. Lan git. Ha, başka kaynaktan. Şimdi böyle kapatırsak güzel olacak. Sen de. Abi niye yanarsanız yanın ya. Artık umurumda değil. Şuradan biraz daha demir toplayayım bir de. Abi ben bence hiç demirle falan uğraşmıyorum. Bir de yerimiz yok zaten ya. Evet. İşte hiç bunlarla uğraşmayayım. Direkt ben bir tane şey aramaya gideyim bence. Neydi onun adı? Sandık aramaya gideyim. Ama gidemeyeceğim. Videoyu bitirmem lazım. 15 dakika olacak çünkü. Selam örümcek. O altın altın altın. Altın Allah. Allah belanı versin, tamam mı? Adam gel. Zombi piglin gibi geliyor adam. Benim var ya ben. Neyi atabilirim acaba? Sandık. Ve başka okum yok. Bir de şunu at. Şunu alacağım, tamam.
Selam. Oğlum ne geliyor vuracakmış gibi ne yapıyorsun? Beni korkuttun. Korkutmasaydın bana ama. Allah Allah. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gidelim. Sonraki bölümde artık sandık ararız. Şuraya da bir bakalım. Videoyu bitireceğim. Sonraki bölümde sandık ararız. Malzeme falan buluruz. İşte bir şeyler yaparız. Sonra Nether'a gitmeye çalışırız. Şöyle bakalım bir şeyler var mı? Buralarda. Allah. Ne patlıyor? O sandık bulduk. Ama şurayı sağlama alabilir miyiz? Tamamdır. Şuraya bir tane de şöyle at. Şimdi şöyle kapa. Kapadım da. Tamamdır. Sandık güvende gibiyiz. Sandığı açalım. Abi yapmasaydım lan keşke demir kazmayı. Oğlum kömürüm kalmamış mı lan hiç? Ben bu zombi etlerini niye tutuyorum? Elması tabii ki alacağız. Meşaleyi de alalım. Demir kazmayı tabii ki de tabii ki de tabii ki de alacağız. Oğlum şu tohumları ben niye taşıyorum? Bunları da gerçekten. Saçma sapan. Sonra bunu al. Buna ihtiyacım diğerine yok. Şu treni de alayım ben. Treni alacağım abi sadece. Ne geldi bana gereksiz? Tohum geldi değil mi? Tohum da geldi. Ne geldi? Patates at. Tamamdır. Gerçi video biraz daha uzun sürebilir. Habersiz kapanabiliyor arkadaşlar 15 dakikada. Sonra o yüzden videolarımızı 15 dakikada sonra bitiriyorum. Bakayım. Buralarda bir şeyler var mı? Buralarda bir şeyler yok sanırım. Varmış. Patla. Güm. Kalkanı çekseydim keşke, canım bayağı gitmiş. Ölebilirdim.
Dayı. Tamamdır. Az önceki yere geri geldik. Şöyle bunlardan almadan biz gidelim en iyisi. Burada lav var. Burası zaten geldiğimiz yer. Buralara bakmamıza bile gerek yok zaten. Hiçbir şey yok. Burası ilk geldiğimiz yer mi? Eğer ilk geldiğimiz yerse çünkü şey yapalım. Evin yolunu bulamayız sonra, tamam mı? İlk geldiğimiz yer gibi yani ilk geldiğimiz yere geldik tekrar. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla bu seriden istiyorsanız yorumlara yazın. En az 5 like yok. En az 3 like alsın yeter arkadaşlar. 3 like aldıktan sonra bir video devam gelecek. Hoşçakalın.